Selamlar, ben Sinan. Bugün Mystic'in son yerleştirme maçını oynayacağız. Şöyle maçlarımı göstereyim. Burada Mystic çıktım. 2 kere kaybettim, sonra 7 kere kazandım sanırım. 9 maç oldu. Şimdi de son maçıma gireceğim. Bu arada az önce Rosa geldi maçıma. Ghost değil mi bir anda? He, aynen. He. Hadi başlayalım. Bu arada Edith'le sanırım 100 maçım oldu. Az önce 99 vardı diye hatırlıyorum. Dur, şimdi tekrar bakarız. Ben bir Badang banlayayım. Normalde Joy falan banlıyorum da Badang bayağı sıkıntı çıkartıyor son birkaç maçtır. 100 maç %81 kazanma oranım var. Yani 81 maç kazanmışım direkt. Yani bu yüzde olduğuna bakmayın. 100 maç olduğu için yani direkt yüzde oluyor yani. <laughs> 81 win, 19 lose'um var. Mystic 13 yıldız falanım şu an. Yani aslında daha iyi olabilirdi, böyle 85-86 falan olabilirdi ama biz çok kaybettik. Eğer canlı yayınları izliyorsanız nasıl maçlar kaybettiğimi görmüşsünüzdür yani. Hatta buraya bir tane SS koyayım. Adamlar trio girmiş. Maçın birinci dakikası maç 0-15 falan da. Yani insanlar durmadan koşup koşup ölüyordu falan, çok garip bir lig, bilmiyorum. Ben yine first pick'ten alayım Edith. Bakayım açık kalan bir karakter var mı ya? Lucas, Chip, Badang, Kalea, Julian.
The ladder of eternity leads you upward.
Joy açık. Joy oynayacak olan yok mu? Joy açık ve kimse almıyor. Okey.
I am the priestess of primal lightning, the hunter of all the evil gods.
Edith Lunox, iki tane büyü hasarı olduk şu an. Bakalım ormancımız ne alacak? Edith atsana global bir tagı.
Team is picking.
Kanka ha, bu arada şey diyeceğim. Karakter listeleri daha bugün açıldı yani 1-2 saat önce. Ben orada baktım.
The enemy is picking.
Yani emin değilim. Maçtan sonra biz bakarız tekrar.
Spirit blooms.
Ama birincinin 4000 MMR'ı var. Ben size öyle söyleyeyim yani global bir değiliz şu an. Zaten bir haftadır oynuyoruz. Şu an 8. günümde olmam lazım bu serinin. İlk günlerde hem ben çok az oynuyordum. Yani ilk 5 günde. Yani günde 10 maç falan oynadım belki.
Your team is picking.
Bir de 3-4 gündür maç bulmuyordu hiç bende. Yani canlı yayına falan da geldiyseniz orada da sıraya giriyorum. Yarım saat 40 dakika bekliyorum. Maç bulmuyor. Bir de akşam 5-6 gibi. Yani yayın dışında sabah giriyorum, öğlen giriyorum, gece giriyorum, akşam giriyorum falan olmuyor. Aynı şekilde yayında da aynısı oldu. O yüzden bayağı bir geri düştük. Yani aslında daha çok maç oynamam gerekiyordu ama oynayamadık. Neyse bakalım, ben bugün bayağı bir gaza geldim. İşte 5-6 maç oynayıp arda arda kazandım. Şimdi de umarım da bu maçı kazanarak iyi bir kazanma serisi yapacağım Mystic'te. Karşına Benedetta var, bakalım. Ben artık hep böyle gidiyorum ya, sabit bu. De Quantum Charge koridorda hareket hızı kazanmak için rakipten falan takasa girmeden kaçmam lazım. Erken oyunda çok güçsüz çünkü karakter. Geç oyunda da rakibe yakalanmamak için veya çok kolay bir şekilde rakibe koşup girebilmek için falan Quantum Charge iyiymiş.
Okay, Granger sanırım red'den başlayacak. Hemen yardım edelim. Edith'le koridora zaten geç gitmem gerektiği için, yani geç gitmekten kastım şu. Erken gitmem gerek yok. Zaten erken oyunda lose alacağımı kabul ediyorum. Yani koridorda geri oynayacağımı kabul ediyorum diyeyim. O yüzden burada uzun süre kalıyorum. İlk yeteneğim tekrar dönene kadar aslında şu an bayağı geç oldu. Ama yine de ikinci yeteneğimi kullanıp öyle gidiyorum koridora. Yani takım kompu bilmiyorum ya. Rakibin sanki daha iyi. Ama maçta görmek lazım. Yani bizde Lunox var, rakipte Vale var. Bizde iki nişancı var. Yani Vale direkt iki nişancıyı yakalarsa tek atacak. O bir tık sıkıntı.
Enemies coming!
Okey.
Phylax activated!
Benedetta güzel skill attı. Onu aldık mı? Almışız. Ama pençemiz gitti. Okey, Granger önde ya şu an, güzel güzel. Alpha bir tık yavaş dönüyor tek başına girdiği için. Yani Hylos midde duruyor. Tigreal ona Granger'e yardım etti.
The fatherland.
Ay. Okey. Bir tık eziyiz sanırım. Bu arada hiç sıkıntı yok. Erken oyunda 100 kere ölsek bile support gibi oynadığımız için yani rakibe direkt 10 kere falan ölmeyip yani adamı
Every day I pray to the Ancient Ones.
direkt tüm takımımıza tek atacak hale getirmediğimiz sürece çok bir sıkıntı yok.
Please.
Koridor dondurmaya çalışıyor da. Koridor benim üstüme gelecek sanırım. Şöyle geleyim, adam skill atsın.
My duty is to hold evil in check.
Heh, aynen. Adam bana vurmak için skill attı. Bu sayede benim minyonlarımı itti. Ama ben donduramam şu an. Canım az olduğu için. Dondurursam Benedetta gelip bana vurur. Bayağı bir can kaybederim. Ve sanırım koridoru kesecek.
I must not insult my friend.
Az önce buraya skill attı da. Okey, gelmiyor. Kaplumbağa doğacak. Ben 3 level'ım. Benedetta da 3 level. Ama şuraya alıyordur büyük ihtimal Benedetta. Hı. İkinci yetenek. Basmadı lan.
Away from this land, evil
Okey, güzel. Adam 4 oldu ama. Ben de 4 oldum. Of kanka ya, bir tık kötü oynadım biliyor musunuz? 4 level olduğum anda ulti açamadım yani. Bir saniye falan geç açtım. Yani tıkladım da o level up şeyi çok küçük olduğu için
Sometimes, what if I'm still that little girl?
tam yerine basamadım. O yüzden ulti geç bastık. Öl B mi? Kanki daha yeni başlıyoruz ya. Kaplumbağa gitti. Lunox ölecek mi acaba? Evet, Alpha gelip ulti basacaktı çünkü. O yüzden dedim de. Güzel refleks verdi. Abi biz 3-1'mişiz lan. Bir de bir tane minyon kaçırdım.
Wow, interesting fashion.
Kanka değmedi ya adama. <laughs> Neyse, okey, güzel güzel. Bak işte koridoru şimdi dondurabilirim. Yani Benedetta yavaş ittirdiği için benim minyonlarım çok yakındaydı, o yüzden dondurdum. Yani bir önceki pozisyonda benim minyonlarım ta buradaydı, adam benim tüm minyonlarımı kestiği vakit.
Funny to have ancient memory.
O yüzden dondursaydım 15-20 saniye koridorun önünde beklemek zorunda kalacaktım.
Ama şu an Benedetta da base'den geldiği için ah, ileri atacak sandım.
Over the rainbow.
<laughs> O yüzden benim minyonlar daha yakındaydı. Neyse bu çok derin bilgiler ya. O kadar kafa karıştırmaya gerek yok da.
Human emotions are beautiful and powerful too.
Adamlarda Hylos var diye şey yapacağım. Radiant alacağım. Hylos az vursa bile yine büyü direnci vuruyor. Oradan stack kasarız. Benedetta almasın diye girdim de sanırım aldı.
I'll also return to my home.
Ben de yavaş yavaş kemeri stacklemem lazım. Ben aslında buraya Warrior Boots alayım ya. Adamlarda sersem yok neredeyse. Yani ufak ufak sersemler var. Benedetta sanırım mid'e gitti ya. Ya da Shell'da bekliyor, evet.
Family bonds can be unbreakable.
Baya kötü ya çocuk. Ölecek. Ah kanka yavaşlatmasam kuleye vurup keseceğim ya. Aa öldü lan. Tamam. <laughs> Yani biliyorsunuz benim pasifim sekiyor. Böyle elektrik şeklinde. Eğer adam canı birken böyle kulenin yakındaysa kuleye vurup rakibi kesebiliyorsunuz. Aslında çok büyük bir mekanik değil ama ben bilmiyorum 10 pozisyon falan öyle kill aldım. O yüzden artık dikkat ediyorum ona. Ama az önce Benedetta ultisinden yavaşladığım için kuleye vuramayacağım sandım. Ama geç vursam bile sekti. Şans eseri. Üstte büyük bir VS var. Helal X ya. Benim takım 8-2'ymiş lan. En sevdiğim takım ya. Hem ben koridorda ezilmedim. Hem de benim takım yeniyor ben hiçbir şey yapmadan. Ama kaplumbağa gidecek. Okey böyle gelmedi buraya. Alfa kesin kaplumbağa alıyordur. Ben gitsem bile bir şey olmayacak zaten. Bir de Alfa gerçek hasar vurduğu için Alfa ile çok karşılaşmamam lazım.
Sage has
Alfa sıkıntı. Ben ilk eşya antik alayım. Sonra Ayaz alırım. Ops. İkinci yetenek basacak. Ölecek sanırım ya. Ölür mü? Yok.
will strike those who lie.
300 canı kaldı. Misleme bayağı vurdu aslında. 300 falan vurdu. Okey, Granger <laughs> kesmiş. Minyonları da bıraktı. Çok iyi lan. Ben aslında benim takım kötü olacak diye düşünüyordum. Yani normalde random takım geldiği için %90 kötü oluyorlar.
Over the
Ama bu sefer iyi gidiyoruz. Yani mesela az önce oyunu çok bilmeyen insanlar olsa burada minyonları keserdi Granger. Ormancı olmasına rağmen burada koridoru kesti ya. Yani Benedetta'yı kesti. Tüm minyonları kesip ben de minyonda geri düşürecekti. Oh yes. Benedetta zaten mid'e gitmiş ya. Ben de Benedetta minyon kaybetsin diye kuleye vurmadım da.
to have
Şöyle bir geri çekil atayım, bak Benedetta orada. Bu kule gitti. Ben de şunu alıp sonra mid'e move'layabilirim ya. Şu an çok prion var koridorda.
enemies coming.
Aslında bir dalga daha ittirebilirim. Adamların hiçbirini görmüyoruz. Bu koridoru erken bir şekilde ittirebilirsem. Bir dakika ya da mid'e gideyim ya, dur. Mislemem de geliyor. Okey, boşu boşuna ulti bastı. Bana vurun ya, ölmem. Hatta ben ulti basacağım. Ah be. İkinci yeteneği kırılgan bir rakibe tutturduğum anda rakip tek yiyor. Ulti basıp valeye tuttururum diye düşündüm ama tutmadı. Şimdi kaplumbağaya 20 saniye var.
My duty is to hold
Bu koridorda şu an skill kullanmadım çünkü bu minyon dalgası da gelsin. 4 minyonu aynı anda keseyim diye. Takım ölmeseydi iyiydi ya, dur. Yani ben burada minyon ittirirken adamlar ölmese çok iyi olacaktı. Benedetta burada minyon kaybedecekti. Boşu boşuna burada beklemiş olacaktı. Bura kaplumbağa ya. Adamlar yine alıyor ama. Oo helal. Ah kanka, skill tutturamadım. Ne oluyor lan? Benim takıma ne oldu? Neyse okey, ben bir tık kötü oynadım. Birincisi enerjim yokken ulti bastım. Çünkü Tigreal ulti bastığı için olabildiğince çok hasar vermeye çalıştım.
I wonder.
İkincisi birinci yeteneğimi tutturamadım <laughs> tank halindeyken. O bir tık sıkıntı oldu yani, tuttursaydım işler değişebilirdi. Lunox'un ultisi var, güzel. Benedetta bayağı kötü ya bu arada. Oradan kaçtım diyecektim. Güzel kesmişiz. Bu maç sanırım win ya. Çok late'e kalmadan bitirirsek yani late'te Moskov sıkıntı çıkarabilir bir tık. O yüzden erkenden bitirmekte fayda var. Şuraya bir gideyim diyeceğim de. Sanırım öldü o.
The Unbreakable.
Okey, benim takım iyi ya. Şu mid kuleyi falan da alsak. X ya kesemedi. Hah kesti, okey, ultisi varmış. Şöyle bir şey yapsam, mid minyonu burada tutsam. Gelin oğlum. Yani şu an amaç bu minyonları burada tutuyorum. Benim minyonlar dümdüz mid'e gidecek. Bak adam bana skill basıyor. <laughs> Tamam, bu şekilde kuleye alacağız. Yani eğer ben burada minyon tutmasaydım rakibin minyonlarıyla benim minyonlar ortada birleşecekti. Bir dakika. Of. Of. Tamam, mislemem de tam şimdi geldi. Nice. Aa bir dakika. Burayı kayıp mı ettik diyeceğim de yo, güzel. O herkes kesmiş lan. Bir an nedense rakipten 5 kişi gördüm. Bizden kimseyi göremedim. Çok önde durduğum için. Acaba kayıp mı ettik diye düşünüyordum ama. Bura win. Bir de şurayı ittirebilirsem güzel olacak diyecektim. Zaten patlamış kule. Ya sonra Lord alacağız büyük ihtimal. Lord da buraya gelecek en çok ittirdiğimiz koridor burası olduğu için.
Peace returns.
Bu yüzden koridoru ittireyim dedim ki kule patlasın.
My home.
Çünkü artık biliyorsunuz kule patlamaları Lord'a %65 hasar veriyor. Okey, boş boşuna bana ulti bastı. O yüzden patlatayım dedim ama zaten patlamış. Patlak fıstık. Öyle Instagram'da bir tane meme vardı.
Neyse, Lord'u direkt aldık herhalde.
Not bad.
Alfa sanırım buraya yürüyor ama yetişemez diye düşünüyorum. Tigreal de iyi oynuyor ha bu arada. Normalde ezik tanklar ne yapıyor? Tüm takımın arkasında duruyor. Böyle sadece pozisyon kovalıyorlar. Ama hem pozisyon kovalarken bir yandan da önümüzde durması lazım ki hem görüş alalım hem de rakip yaklaşamasın. Yani buna zonlamak deniliyor. Rakibi itiyorsun da denilebilir. Yani rakip senin orada olduğunu gördüğü için giremiyor, kafa atamıyor. Ama senin orada olduğunu görmezse direkt yaklaşabilir, kafa atabilir. Bu arada ben koridoru ittireyim dedim. Oyun bitti. Lord da buradan geliyor. 20 saniye var. Bitiririz herhalde ya. Minyonlar da geliyor.
It still feels funny ancient memories.
Buraya Feather of Heaven alayım. Moskova'nın atlaması yok. İkinci yeteneği tutturursam diyeceğim de şimdi geri gelmiştir. Evet. Direkt kuleye vursak biter herhalde ya. Umarım. Bitmiyor. <laughs> Tigreal ne yapıyor lan? Buraya bir tık satmış olabilirim ya. Xia'ya güvendim. Ay, ay. Helal X'ya. Alfa'nın ultisi dönecek. Moskov'un ultisi gelebilir yakında. Ben şuradan bir base atayım. Okey, Moskov ulti basmıyor. Evet, şu maç bitsin de artık. Mistik yerleştirme maçları tamamlansın ya. Vendetta ne diyor lan? Adam tank 1, gank geldi 2. Sen de ADC bile kesemiyorsun, orman oyuncusun. Evet, Alfa ile sanırım kavga ediyor ama Oldan yazıyor.
This, I must not
Biz sadece tek kule almışız. Şu an baskılayıp bir yerlerden bitirmemiz lazım ya. Az daha uzarsa sıkıntı olabilir ve ben hep ayrı bitirmeye gidiyorum. Benim takım hep birlikte geziyor.
Human emotions beautiful and powerful too.
Umarım sıkıntı çıkmaz. Bir de Radiant da almam lazım. Şu kuş tüyünü alayım. Kuş tüyü diyorum. Cennet tüyü. Koridor ittirdim. Birisinin buraya gelmesi lazım. Şu an mid'e move'layabilirim.
Father likes that.
Hı. Moskova alttan ittiriyor. Şöyle bir şey denesem. <laughs> Enerjim var diye biraz vurayım dedim de neyse kuleyi aldık herhalde. Güzel güzel. Ulti basma direkt karakter nişancı oluyor. Çok iyi. Tigreal. Oo. Oo. Nice. Oh nice nice. Sanırım bitti ya. Ama minyon yok. Dur. Şu kuleyi alabilir miyiz? İki tane nişancı var şu an yanımda. Rakipte Alfa Vale var. Tamam, Alfa bana ulti bastı. Neden? Gerçi öleceğim herhalde. Evet, kuleden çok hasar yedim. Okey, GG ya. Nice nice.
Yani bence ben koridor savaşında iyi oynadım ama Benedetta da bayağı bir kötüydü. Kaç yıldız olduk? Oo. 13 mü? 14 sanıyordum. Neyse okey. Zaten max 15 yıldız çıkılıyor. Ben iki maç kaybettiğime göre 13 yıldız okey. Ya, takımın en kötüsü olmuşum tüh. Yani benim takım o kadar çok kill aldı ki. Bir de trio girmişler. Bak bu sefer takımımı reportlamadım, rakibi reportladım. <laughs> Neyse yine 120 vurmuşuz ya. Takımda neredeyse aynı. Granger bir tık fazla vurmuş. Neyse okey, free win de diyebiliriz. Ben yani kaybetsem bile winleyecektim zaten. Şöyle göstereyim maç geçmişini. 114 maçta 13 yıldıza çıktık. %82 kazanma oranıyla. Edith'le 2628 MMR'ımız var. 101 maç. %81 kazanma oranı. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 maç arda arda kazanmışız. Bak iki maçta da gold alıp kaybetmişim ama bu maçlar çok kötüydü ya. Kanka. Bunu canlı yayında izleyenler hatırlıyordur. Adam 0-8 falandı, tamam mı? Gitti ilk eşya Winter Crown aldı. Yani adamın eşyasında sadece Arcane Boots bir de Winter Crown vardı. Sonra gitti Sky Piercer aldı. Çok kill alıyormuş gibi. Bu Hanzo falan da bayağı kötüydü. Yani çok da yapacak bir şey yok ya. Granger denedi de onda da taşıyamadık. Bu maçta takım çok uzattı kanka. Bak buradan Moonton yetkilileri izliyorsa ben size bir şey diyeceğim. Şimdi bu iki tane e-girl, tamam mı? Get Me Hooked City kızın adı ve Naksu. Bunlar hesap değiştirmişler, tamam mı? Yani Lunox oynayan normalde Naksu. Van Van oynayan da normalde bu alttaki kız. İşte maçta yazıyorlar işte benim hesap iyi mi kötü mü, oranlarımı atma utanıyorum falan filan diye kavga ettiler. Sonra maça girdik, dediler ki oğlum bu ayarlar ne, zıplayamıyorum ben Van'le, sen bu hesaba ne yaptın falan diye. İşte arkadaşıyla tartışmaya girdi. Diyor ki bu nasıl dizilim kanka, sen böyle mi oynuyorsun, böyle oynamaz ki falan filan diye konuştular. Canlı yayındaydım. Canlı yayın tekrarına da bakabilirsiniz. <laughs> Yani bir yetkili varsa. Öyle yani sonra şansa bala kill aldılar ama late'de kaybettiler. Yani kaybettim bunlar yüzünden. Yani biliyorsunuz hesap paylaşımı yasak olduğu için böyle şeylere hiç iyi bulmuyoruz. Ben de oyuncu olarak kınıyorum. Yetkili varsa da bunları banlarsa ömür boyu. <laughs> Ya da IP ban atarlarsa bir daha oyuna giremesinler. Çok mutlu olurum. Teşekkürler. Neyse böyle işte ya. Ha kanka, size dediğim maç buydu. Gerçi bunu videonun başına da koyarım yani. Karakter seçim ekranında söylemiştim. Kanka bak trio girmişler. 05, 05, 04, 06. Ben de bir kill alıp bir kere öldüm koridorda. MVP aldım. Skor 1-21. Bu 3-0 oynayanlar yani skoru bronz alanlar trio.
Şimdi bunlar win rate mi? Lig mi düşüyorlar? Ne yapıyorlar? Oran mı kasacaklar? Bilmiyorum. Tekrar söyleyeyim, yetkili varsa bu insanlarla bir ilgilenin ya. Ben güzel güzel win almaya çalışıyorum. Hep böyle adamlar geliyor. Bunun da videosu var zaten. Okey. Neyse böyle işte. Ben şunu diyecektim size. Global listesine bakalım. Daha yeni açıldı. Şu an 95. gözüküyoruz. Bak aradaki fark çok az. Yani ben bir 3000 olduğum an direkt ilk ona gireceğim. 2555. Şu an 2600. Bir dakika. Şu an anlık olarak kaçıncıyız biliyor musunuz? Şu an 70.yiz. Pardon, 71.yiz sıralamada. 3000 olursam evet ilk ona giriyorum. Yani 11. oluyorum. Biraz daha kasarsam ilk ondayım. Ben bu birkaç gün yani cumartesiye kadar bayağı bir kasmayı düşünüyorum. Çünkü biliyorsunuz 3-4 gün kaybettik. Yani maçlar bulmuyordu. Hem Instagram story'e attım. Oradan takip ediyorsanız. YouTube canlı yayında falan da olanlar gördü zaten kendileri. Yani sıraya giriyorum 1 saat 2 saat bulmuyor asla. Sonra ben de bırakıp 1 vs 1 turnuvası yaptım izleyicilerim arasında. <laughs> Neyse öyle işte, bu cumartesiye kadar vaktimiz var. Şu an çarşamba sanırım. Evet bugün çarşamba, yani siz videoyu pazar falan izleyeceksiniz herhalde. 2 günde bir video attığım için bu video size geç gelecek. Eğer anlık olarak beni izlemek ve gelişmeleri takip etmek istiyorsanız canlı yayınlara gelebilirsiniz. Her gün saat 5'te canlı yayın açıyorum. Neyse çok konuştum, söyleyeceklerim bu kadar. TR'ye bakalım. Aa, kanka aramızda bir MMR var. <laughs> Bir MMR'dan sonra TR birincisi olacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğeni ve yorum atmayı unutmayın lütfen. Çünkü şöyle anlatayım. Canlı yayında falan da söylüyorum hep. Önceden izlenmem az, yani 200-300 izleniyordu. Ama like sayım ortalama böyle 30 falan oluyordu. Ben o zaman memnundum. Ama şu an izlenme sayım fazla, yani videolarıma en az 500-600 izlenme geliyor. Ama like sayısı böyle 15-20'lerde kalıyor. Bu yüzden eğer keyif aldıysanız bir tane like bırakırsanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, bay bay.